Yok.
Sevgili arkadaşlarım, herkese merhaba.
Ağzına kalkacak.
Videoma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili izleyicilerim, şu an Sungurlu'dayım. Ayın on beşine kadar bir on beş gün daha Sungurlu'da duracağım. Sungurlu'daki evimi kapatıyorum. Şöyle komşular yün didiyormuş, yün çırpıyormuş. Onların yanına indim. Onu da şöyle hatıra kalsın diye bir video yapmak istedim. Burada yan apartmanımızdaki bir komşu, benim çalıştığım köyde, Sungurlu'nun bir köyünde görev yapmıştım. O köyde bu genç kızdı. Bu arkadaş bir bay bay et şey. Aha, bu bir genç kızdı ben köyde çalıştığımda. Şimdi yorgan köpütecekmiş, yün didiyor. Yün çıbıklıyor. Bakar mısınız, bakar mısınız? Yünü de nasıl ediyor? Şimdi bu yünü ne yapacaksın İhsaniye?
Yorgan.
Yorgan. Kaç kilodan yapıyorsun yorganı?
Üç, dört.
Sesli söyle biraz, duymuyorum. Sesli.
Üç, dört.
Ha, dört kilo ağır olur. Bence üç kilo yeterli gelir bir yorgan için. Evet, şöyle sizlere şimdi ben kendi oturduğum apartmanı da göstereceğim. Şu karşıda görünen turunculu apartmanda ben oturuyorum sevgili izleyicilerim. Evet, burasını kapatıyorum artık. Sungurlu'ya veda edeceğim. Şöyle sizlere buranın bahçesini de, çok güneş ama nasıl çıkacak bilmiyorum. Bahçesi çok güzel, yeşillikler içerisinde. Şurada çay demledi, beni çağırdılar. Burada da yerin altından gelen su dolduruyorlarmış bunu arkadaşlar. Nasıl oluyor bilmiyorum. Suyu çok güzel dediler. Kaynak su geliyormuş. Onu soracağım şimdi. Şimdi su nereden geliyor? Nasıl doluyor bu? Aa, üzerinde borular var. Nasıl geliyor?
Yukarılardan geliyor, aşağıda dalgıç var.
Yukarılardan, dağdan geliyormuş. Aşağıda da dalgıç varmış. Aşağıdan şöyle şu hortumla ilgili de şurada da şöyle aparatı var.
Dalgıç
Bunu çekiyormuş. Suları kesildiği zaman veya burada halı yıkıyorlar, yün yıkıyorlar. Onun için kullanıyorlarmış sevgili arkadaşlarım. Şurada şimdi bir tane vişne ağacı var. Onu gösterelim sizlere. Evet, yine bahçesinde şöyle vişne ağacı var. Sevgili arkadaşlarım. otuz beş yılım geçti. kırk yıla yakın yılım geçti Sungurlu'da. Artık ayrılacağım. Onun üzüntüsü de içimde. Arkadaşlarımdan, çevremden kopacağım sevgili izleyicilerim. Onun için hatıra kalsın diye bu videoyu da sizlerle. Burada da bir tane kayısı ağacı var. Üzerinde kayısılar var. Şöyle bir yakından gösterelim.
Şurada bir tane asma var. Asmanın yaprakları da çok güzel görünüyor, cinsi güzel. Değerli arkadaşlarım, kısa bir video olsun istedim. Hatıra kalsın istedim. Sungurlu'daki son günlerimin hatırası diyelim. Sizlerle paylaşmak istedim onu da değerli arkadaşlar. Maşallah nasıl güzel de çırpıyor. Adı üstünde pamuk gibi açıldı derler ya, yünü pamuk gibi açtı.
Senin şeyin neydi?
Evet sevgili arkadaşlarım, İhsaniye köyünüzde kaç sene görev yaptım ben?
Altı sene.
Nasıldım? Nasıl bir ebelik yaptım?
Çok çok değerli bir ebeydi, hemşireydi. Çok çok.
Haydi haydi ya.
Beraber yedik, içtik, gezdik. Otur, ben yeni gelinidim daha.
Yüzüme diye demiyorsun değil mi?
Çok iyiliklerini gördüm.
Ne gibi mesela
Çok hanım bir şeydi.
diyorsun.
İyiliklerini gördü, evet.
Sizler de çok iyiydiniz ama ben de sizin çok iyiliklerinizi gördüm.
Biz köylü olarak daha o, o sevgiyi taşıyor yani.
Sağ olun. Biz de sizler de bizim için öylesiniz. Canım benim.
Allah işinizi rast getirsin.
Amin cümlemize. Yıkamış, çuvala doldurmuş arkadaşlar. Oradan da alıp alıp nemli nemli böyle çırpıyor. Burası da yine yan komşumuzun apartmanı. Kapının önüne böyle sebze dikmişler arkadaşlar. Biber, fasulye, daha küçük. Şurada da saksıda bir çiçek. Bunun çiçeğin adı ne? Kadife çiçeği mi?
Kadife çiçeği.
Kadife çiçeği diyorlar. Çok sevdiğim bir çiçek. Kokusunu çok severim ben bunun. Ay şu çok ilginç. Bakar mısın? Boru mu bu da ne? Bakar mısınız? Borunun içerisine şöylece galiba toprak doldurmuşlar. Onlara da çiçek dikmişler. Şöyle değil mi? Toprak şunun içinde mi? Ha. Ay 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 ay. Ya insanoğlu yeter ki istesin arkadaşlar. Şu da kedi tırnağı dedikleri çiçek. Yine var, göstereceğim size. Evet, şunun rengine bakar mısınız? Ay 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 ay. Şunun güzelliğine bak sen ya. Şurada yine var. Şunlar reyhan. Fesleğen de deniyor, reyhan da deniyor bunlara. Bu da çok güzel kokar. Evinizde, balkonunuzda böcek, sinek varsa ona gelmez sevgili arkadaşlar. Bu çiçeğin kokusuna gelmez. Şurada da fasulye ekmişler.
Hı?
İlaçlanmış galiba.
Nereye?
Üzerlerinde beyaz beyaz şeyler var. Yine biberler. Şurada da elma ağacı var sevgili izleyicilerim. O kadar güzel tutmuş ki bakar mısınız?
Burada yine maydanozlar. Şurada kekik galiba. Evet, şurada da kekik. Mis gibi kokuyor.
Önceden
Böyle bahçeli evlere bayılırım arkadaşlar.
en fazla elli yüz artar.
Burada da yine bir asma. Şöyle koruklarına da bakar mısınız? Artık yenecek olmuş. Buna tuz atarız, pul biber atarız. Terleme deriz. Yapar yerdik çocukken arkadaşlar. Şuradakinin güzelliğine de bakar mısınız maşallah. Burada da yine elmalar. Değişik bir elma. Şöyle arkadaşlar bakar mısınız? Burada yine bir ceviz ağacı var. Cevizler de çok tutmuş maşallah. Şöyle bir yakından göstereyim. Hep üçlü, dörtlü cevizler. Şunlara bakar mısınız ya? Harika bir bahçe. Şurada bir erik ağacı var. Ama eriği yok galiba. Yok eriği. Ta toplamışlar eriğini. Toplamışlar. Sevgili izleyicilerim, videomu burada bitiriyorum. Başka vloglarla, başka tariflerle sizlerle olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sungurlu'ya da veda ediyorum bu arada. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.